Mecliste bütçe görüşmeleri devam ediyor. Tabii bütçe aslında iktidarın ülke meselelerine yaklaşımının bir göstergesidir. Ve normal şartlarda içinde bulunduğumuz problemlerden nasıl kurtulacağımızın da reçetesidir. Daha doğrusu reçetesi olması gerekir. Eğer bütçe toplumdan kopuksa o zaman iktidarın ülke problemlerini çözme ihtimali zayıftır bile demek doğru değil, yoktur. Gördüğümüz kadarıyla bu bütçede esas olan giderler 1 trilyon 346,1 milyar lira olarak gözüküyor. Beklenen ise 1 trilyon 101,1 milyar lira, açık 245 milyar lira. Tabii bu bütçede yine en dikkat çeken faize ayrılan pay, o da 179,5 milyar lira. Zaten her sene her bütçede bir rekor kırılıyor bu konuda. Faizler, bütçeden ödenen faizler, havaya giden para her sene artıyor. Tabii hemen ifade edelim ki bu rakamlar bizi ister istemez endişelendiriyor. İktidarın kimliği burada gözüküyor. Mesela yatırımlara ayrılan pay 103,7 milyar lira. Türkiye'nin ayağa kalkması, bugün içinde bulunduğu problemlerden kurtulması ne yapıp yapıp yatırımları hızlandırmasıyla mümkün. Ama yatırım dediğimiz zaman hizmete giden, israf sayılan yatırımlar değil. Betona, asfalta, demire yatırılan paralar değil. Israrla gündeme getirdiğimiz konu tarım. Tarıma ayrılan pay 22 milyar lira. Bu arkadaşların geçmişte çıkardıkları kanunla milli gelirin en az %1'inin tarıma destek olarak ayrılması lazım. Yani 43 milyar lira tarıma ayırmaları icap ederken hemen hemen yarısı para ayrılmış. Yani kısaca söylemek istediğim, bu bütçe Allah muhafaza etsin ülkemizin iflasını gösteren bir bütçe. Tükenmişlik bütçesi. Bütçede Türkiye'de yaşayan dertli insanlar yok. Bütçede sadece, üzülerek ifade ediyorum ama birkaç seçilmiş veya atanmış insan veya torpil geçilerek ihaleler alan insanlar var. Neden halk yok? Neden gariban yok? Bütçede bazı konuları açıkça söylemekte fayda görüyorum. Sivas'ta mesela 500 liralık yardım için metrelerce kuyruk oluşturanlar yok. Bu bütçede Saraçhane'de bir tas sıcak çorba için kuyruğa giren yüzlerce insan yok. Bu bütçede asgari ücretle çoluk çocuğunu geçindirmeye çalışan insanlar hiç yok. İşsizler bu bütçede yok. Bunları söylerken de üzülüyorum. Hakikaten sayıları birkaç şirkete indirilebilecek olan torpilli şirketler var ve belli makamları işgal eden seçilmiş veya atanmış insanlar var. Bunlar bir avuç.
Toplasan şirketi mirketi dahil yüzü bile bulmaz. Bu bütçede 19 bin liralık işe 17 milyon lira ödenenler var. Kar garantisi ile yap işlet devret modeli ile yapılan köprüler var. Havaalanları var, otoyollar var. Mutlaka onların paraları ödeniyor. Akıl almaz meblağlar ödeniyor. Onun için bu bütçe Türkiye'mizin dertlerine derman olan bir bütçe değil. Aşı çalışmaları netice vermeye başladı. Hem Rusya'da hem Çin'de, başka ülkelerde de aşılar geliştiriliyor. Türkiye Çin'den aşı almaya karar verdi. Ama bir şeffaflık yok. Neden sadece Çin'den alıyoruz? Bunu kaça alıyoruz? Biz ısrarla bu iş bedava olmalıdır diye söyledik bugüne kadar. Bunun da bedava dağıtılacağı belli oldu. Güzel bir şey bu. Ama neden şeffaflık yok? Hangi şirket vasıtasıyla bu aşı alınıp Türkiye'ye getiriliyor? Orada 10 olan burada 15'e mi satılacak veya verilecek devlete? Yoksa 10 olanı birisi bunu 80'e mi verecek? Biz bunu bilmek istiyoruz ya. Bu para neticede vatandaşın cebinden çıkıyor. Bu açık veren bütçenin açığı burada büyüyor. Niye şeffaflık yok? Diyeceksiniz ki nerede şeffaflık var ki? Deveye niye boyun eğer demişler. Nerem doğru ki demiş. Tam buna benziyor. Maalesef bizim bu konuda iktidardan beklentimiz bir türlü bu noktada cevap bulamıyor. Bu da bizi üzüyor.